Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Rüzgar, rüzgar ve karstik araziye değineceğimizi söylemiştik arkadaşlar. Rüzgar, karstik yazalım. Bunları duymuş olmak için yine arkadaşlar. Aşındırma, biriktirme, şöyle aşındırma, biriktirme yaptıktan sonra arkadaşlar <clears throat> tek tek yazalım arkadaşlar. Rüzgarın aşındırma şekilleri nelerdir arkadaşlar? Tafoni, tafoni, Şahit Kaya, küçük küçük değineceğiz arkadaşlar. Mantar Kaya, Yardak. Bunlar arkadaşlar yani dört tanedir. Bunun içine bir tane biriktirme şekli koyar. Mesela lös, barkan, kumul. Arkadaşlar bunun içine bir tane bundan bırakır. Der ki hangisi aşındırma şekli değildir. Yani bunları bu şekilde sorabilir. Onun dışında çok fazla soracağı bir şey yok arkadaşlar. Karstik konusunda da arkadaşlar aşındırma şekilleri lapya, dolin, uvala, polye, obruk. Arkadaşlar biriktirme şekilleri de sarkıt, dikit, sütun, traverten. <clears throat> Yani arkadaşlar burada da biriktirme şekillerinden dördünü verir veyahut da aşındırmadan dördünü verir. Bir tane buraya atar, bir tane buraya atar. Bu şekilde sorabilir. Bunlarla ilgili olan konuları daha çok rüzgar, karstik çatısı altında sormaktansa turizm açısından sorar. Turizm açısından da değineceğimiz için arkadaşlar o yörelere, o bölgelere, onun için burada çok fazla anlatarak kafanızı şişirmek istemiyorum. Onun için küçük küçük değineyim arkadaşlar. Tafoni dediğimiz arkadaşlar kayalarda oluşan <clears throat> küçük oyuklardır arkadaşlar. Bu nerede var? Nevşehir, Konya, Sivas çevresinde vardır arkadaşlar. Şahit Kaya ile Mantar Kaya hemen hemen aynı şeydir arkadaşlar. Rüzgarın taşı aşındırarak mantara benzemet, <clears throat> benzetmesi. Bu da Nevşehir yöresinde görüşür, görülür. Yani bize Mantar kayayı <clears throat> rüzgar konusunda sormaktansa arkadaşlar turizm konusunda daha çok sorabilir. Ondan sonra biriktirme şekillerine geçtiğimiz zaman arkadaşlar ne var? Lös. Lös demek rüzgarın taşıdığı malzeme. Kumul arkadaşlar taşıdığını biriktirmesidir. Barkanda hilal şeklinde biriktirmesidir rüzgarın. Karstik şekillere geçtiğimizde arkadaşlar lapya en küçük oyuktur arkadaşlar. Dolin lapyaların birleşmesiyle oluşur. Şöyle yapalım. Bunlar lapyadır arkadaşlar. Şu da dolindir arkadaşlar. Bir tık büyüğü. Uvala dolinler birleşir arkadaşlar. Polye'de arkadaşlar uvalaların birleşmesiyle oluşur. Yani küçükten büyüğe doğru. Lapya, dolin, uvala, polye hepsi de oyuktur ama bu lapyanın birleşmesiyle dolin, dolinle uvala, uvalayla polye oluşur arkadaşlar. Obruk dediğimiz şey e, karstik arazilerde su alta geçince karstik arazi e, ne yapıyordu arkadaşlar? Eriyordu. Eriyince bunun üst tabakası çöküyor ve o oluşan ova diyelim ya da mağaralar, oyuklar. Bunlar neydir? Cennet cehennem var arkadaşlar Mersin'de, Konya çevresinde görülür. Sarkıt, dikit, sütun arkadaşlar. <clears throat> Mağara tavanı, şöyle bir mağara düşünelim arkadaşlar. Bunun tavanında oluşan sarkıttır arkadaşlar. Sarkıtlar birleştiğinde biraz daha uzadığında dikit ve dikitler birleşerek sütun oluşturur arkadaşlar. Yani sarkıt bu, dikit bu, sütun da bu. Şu şekilde düşündüğümüzde şuraya kadar sarkıt, buraya kadar ikisi birlikte dikit, hepsi birleştiği zaman da sütun oluşur arkadaşlar. Traverten dediğimiz arkadaşlar, traverteni Pamukkale, Denizli'den biliyoruz. Ve bir de Sivas Altınkale'de var arkadaşlar. Yani şu haritamızı tekrar aldığımızda nerede vardı arkadaşlar? Bir Denizli'de var. Denizli'de traverten, diğeri de Sivas'ta var arkadaşlar. Sivas'ta Altınkaya var. Altın Kale var arkadaşlar. Ee, rüzgar ve karstiğinde aşındırma, biriktirme şekilleri bu kadar arkadaşlar. Ee, diğer konumuzda da dalga aşınım şekilleri ve dalga biriktirmeleri hakkında, kıyı tipleri hakkında konuşacağız arkadaşlar. Ondan sonra yeni konumuz olan iklime geçeceğiz arkadaşlar.